Herkese merhabalar. DeFi Library'nin haftalık bülteninin 25. sayısının YouTube anlatımına hoş geldiniz. Bu haftaki bültenin ana konusu stablecoin'ler üzerinden getiri elde edebileceğiniz platformlar. Bunlar arasında Curve, Ellipsis, Harvest ve Snowball var. Buna ek olarak EIP-1559 ile Ethereum yakımının ne seviyede olabileceğine dair bir analiz, Visor Finance hack'i, ZK-Swap'in cross-chain takas imkanı, kripto ve DeFi ekosistemine girişte kullanabileceğiniz bir takım tool'lar ve kurslar, aynı zamanda Yearn Finance'in kullanıcı analizi üzerine bir paylaşımda bulunacağım. Bildiğiniz üzere Gitcoin'in 10. roundu başladı. Gitcoin üzerinden başta DeFi Library olmak üzere desteklemeye değer bulduğunuz projeleri destekleyebilirsiniz. Gitcoin'in Quadratic Funding imkanı sayesinde 1 dolarlık desteğinizin bile 20-30 dolarlık etkisi olabileceğini zaten videoda anlatmıştım. Eğer Gitcoin'i ya da nasıl destekte bulunabileceğinizi bilmiyorsanız YouTube'da yayınladığım ve burada linkini verdiğim videodan inceleyebilir, faydalanabilirsiniz. Yine Polygon ekosisteminden nasıl faydalanabileceğinizi, oraya nasıl stablecoin geçirebileceğinizi anlattığım bir başka videoda paylaştım. Bu video üzerinden de Polygon hakkında bilgilere erişmeniz mümkün. Şimdi gelelim asıl konumuza, stablecoin'lerle pasif getiri imkanı. DeFi sayesinde aslında hayatımıza giren önemli yeniliklerin başında cüzdanımızda çoğu zaman boşta duran bir takım coin ve tokenları değerlendirme imkanı oldu. Bunların en önemlisi de aslında stablecoin'ler üzerinden pasif getiri imkanı sağlama şansımızdır. Bunu yapabileceğimiz birçok platform bulunuyor aslında. Hatta benim bu yazıda paylaştığımdan çok daha fazla getiri sağlayan platformlar da vardır elbet. Ancak ben her zaman olduğu gibi kendimin kullandığı ve nispeten bana güven veren platformlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikli olarak Curve Finance'tan başlayalım. Curve Finance'tan geçen bülten de değinmiştim. Yukarıda paylaştığım videoda da nasıl kullanacağına dair aslında bir rehber de var. Orayı da inceleyebilirsiniz. Şimdi Curve Finance aslında stablecoin havuzları üzerinden benzer değere sahip stablecoin'leri bir havuz haline getirerek bir automated market making yapısıyla çalışıyor. Yani Uniswap'e benzer ama sadece atıyorum stablecoin'ler ya da benzer değere sahip diğer coin'ler üzerinde özelleşmiş bir yapısı bulunuyor. Geçtiğimiz aylar içerisinde de Polygon'da hizmet vermeye başlamış Curve Finance. Bu sayede aslında daha uygun fiyata Curve'den yararlanma imkanı oldu. Biliyorsunuz Polygon'daki işlem ücretleri oldukça düşük. Şimdi Curve Finance'da Polygon üzerinde Aave havuzu var. Yani kilitlediğiniz DAI, USDC ve aslında USDT'ler Aave üzerinde değerlendiriliyor. Ve bunun 3.3, %3.3 gibi bir aslında baz getiri oranı var. Bunun üzerine de CRV ve Matic ödülleri veriliyor ve toplamda aslında %15 ile 20 arasında değişen bir getiri imkanınız bulunuyor. Burayı kullanmak için polygon.curve.fi adresine giderek cüzdanınızı bağlayarak kullanabilirsiniz.
Harvest Finance'tan bahsetmek istiyorum. Harvest Finance aslında Yearn benzeri bir yapı. Yani bir getiri optimizatörü olarak çalışıyor. Kilitlediğiniz varlıkları farklı platformlarda değerlendirerek üzerine bir de kendi token'ı olan farm'ı veriyor ve size bir getiri sağlıyor. Şu anda ekranda gördüğünüz USDC, USDT ve DAI havuzlarını aslında Compound ve Idle üzerinde değerlendiriyor ve üzerine bir de kendi token'ı farm'ı veriyor. Ve yaklaşık %6-7 bandında bir getirisi bulunuyor. Burada bu havuzlara baktığınız zaman getirinin büyük bir kısmı aslında Compound ve Idle'dan geliyor. Bunun üzerine %1'lik gibi bir farm token'ı etkisi var. Burada Compound ve Idle'dan gelen ödüller aslında auto compounding oluyor. Yani oradaki ödüller toplanıp sürekli pozisyonunuza ekleniyor. Sadece farm token'ını kendinizin claim edip tekrardan istiyorsanız takas yaparak pozisyonunuzu büyütmekte kullanabiliyorsunuz. Burada küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Yani Harvest Finance, Yearn Finance gibi projelere deposit yaparken aslında işlem ücretleri nispeten düşük oluyor ama withdraw yaparken çok daha yüksek işlem ücretleri ödeniyor. Bunun sebebi protokol sizin Compound'dan, Idle'dan aslında manuel olarak tokenlarınızı çekmenizi sağlıyor ve aslında bir transaction'da birden fazla işlem yapıyorsunuz. Dolayısıyla daha pahalıya denk geliyor. Sadece bunun hani bilgisine sahip olmak önemli olduğunu düşünüyorum. Ek olarak Harvest Finance geçen haftalarda Uniswap versiyon 3'ü de desteklemeye başladı. Versiyon 3 üzerindeki USDC, USDT havuzu ya da DAI USDC havuzlarına da likidite sağlarsanız ve bu likidite tokenlarını da gelip Harvest Finance'e eklerseniz size işte %24, %32 oranlarında değişken bir getiri imkanı sunuyor. Buradan da faydalanabilirsiniz. Ellipsis Finance. Ellipsis Finance de Binance Smart Chain üzerinde çalışıyor. Aslında özünde bir Curve Finance fork'u ve aynı mekanizmaya sahip. Hani Curve Finance developerlar tarafından da bir şekilde tanındığı için diyeyim, nispeten güven veren bir platform olarak nitelendirilebilir. Burada da işte triple havuzu bulunuyor. Mesela BUSDC, USDC ve USDT sağlayabileceğiniz bir havuz. Bunun karşılığında baz getirisi düşük olsa da kendi token'ını veriyor %10 oranında. Ama burada şey durumu var. Yani bu tokenların aslında 3 ay vesting süresi bulunuyor. Eğer 3 aydan önce çekmek isterseniz %50 oranında bir ceza var. Ama bu cezayı da bu EPS tokenlarını kilitleyenlere veriyorlar aslında, dağıtıyorlar. Dolayısıyla kazandığınız EPS tokenlarını bir de kilitlerseniz aslında bu cezadan gelen EPS tokenları da size dağıtılıyor ve getiriniz bir miktar artıyor. Hemen claim etmek istediğinizde de bu oran yarı yarıya düştüğü için yaklaşık %5 %6 civarında bir getiriniz söz konusu. Snowball Finance'ten de bahsetmek istedim. Bu da yine Avalanche üzerinde çalışan Curve benzeri bir protokol. Bunda iki ayrı stable havuzu var ve burada %12 %15 civarında bir getiri verdiğini belirtmiş. Ama Kullananlardan aldığım bilgiye göre buradaki getiri değerleri tam gerçeği yansıtmadığını söylediler. Şu anda %5, %6 bandında bir getirisi varmış sanırım. Ben burayı kullanmadığım için bunun tam ne kadarlık bir getiriye sahip olduğunu bilmiyorum ama sitelerinde yazan miktarı yazdım. Hani kullanacaksanız aslında kullanıcıların geri bildirimini baz alıp %5, %6'lık bir getiri sağlayacağını düşünebilirsiniz. Son olarak da Beefy Finance'dan bahsetmek istiyorum. Bu da aslında Yearn'ün bir benzeri, birçok farklı zincirde çalışıyor. Eğer Ellipsis ve Curve likidite sağlamak istiyorsanız ve sürekli size verilen ödülleri işte claim edeyim, tekrardan takas yapayım, pozisyonumu ekleyeyim diye uğraşmak istemiyorsanız pozisyonlarınızı Beefy üzerinden açıp Beefy'nin bunu hani auto compounding dediğimiz kendisinin otomatik yapmasını sağlayabilirsiniz. Böylece sizin çok dert etmenize gerek kalmıyor. Yani benim bu opsiyonlar arasında aslında şu anda aktif olarak kullandığım opsiyon bu Curve Finance, yani Polygon üzerinde Curve Finance'ı kullanıyorum ve bunu da Beefy üzerinden kullanıyorum. Yani bu sayede işte dolar üzerinden %22'ye yakın, uzun süredir de bu seviyede seyrediyor, bir yıllık getiri elde etmek mümkündür. Şimdi gelelim farklı projelerden ve tokenlardan bahsettiğimiz kısma. Ethereum'un Londra güncellemesi. Bundan geçen bültende bahsetmiştim. Eğer biraz daha bilgi sahibi olmak istiyorsanız bir önceki bültene bakabilirsiniz. Londra güncellemesi önümüzdeki hafta içerisinde testnetlerde faaliyete başlıyor. Burada bir aslında güzel bir analiz var. Mert Sur'da paylaşmış. Eğer son bir yılda bu EIP-1559 dediğimiz, yani Ethereum üzerindeki işlem ücretlerinin yakılmasına imkan sağlayan güncelleme son bir yılda aktif olsaydı yaklaşık 2 milyonun üzerinde Ether yakılmış olacaktı. Yani bu ne demek? Şu andaki Ethereum arzının yaklaşık %2'sine denk geliyor ve sadece son bir yıldaki değer bu. Yani Ethereum'un ağının bu kadar kullanılacağını varsayarsak aslında önümüzdeki yıllarda Ethereum'un gerçekten deflasyonist bir yapıya girmesi çok muhtemel görünüyor. Kısaca DYDX'ten yine bahsettim. Geçtiğimiz hafta çünkü 65 milyon dolar değerinde bir yatırım aldılar ve hala bir tokenları bulunmuyor. Herkesin de en çok merak ettiği konu bu. Denemediyseniz denemekte fayda var. Yine bir airdrop söz konusu olabilir çünkü. Ayrıca geçtiğimiz hafta DYDX'de bir kampanya başlattı. Bunu aslında geçmişte kullananlar için yapıyor. Geçmişte DYDX kullanıp eğer orada bir pozisyonunuz likidasyona uğradıysa şu anda yeniden 1000 USDC deposit etmeniz karşısında size 75 USDC ödül vereceklerini açıkladılar. Yani DYDX'i kullanmayı seviyorsanız bu ödülden faydalanabilirsiniz. Visor Finance geçtiğimiz hafta hacklendi. Açıkçası Visor Finance'in ne iş yaptığını bilmiyorum ama burada kritik olan şey şu: kendi admin kontratlarının aslında özel anahtarlarını bir şekilde kaptırmışlar diyelim ve onun üzerinden işte bir hacker bu havuzdaki likiditenin Bir kısmını almış. 500 bin dolar seviyesinde bir kayıp söz konusu. Bunun üzerine de admin hesabını bir Gnosis üzerinden multisig bir cüzdana taşıdılar. Şimdi bunun önemi ne? Aslında biz kullandığımız projelerde dikkat edeceğimiz unsurlardan birisi bu. Ya admin hesaplarını kim kontrol ediyor? Tek bir cüzdan tarafından mı kontrol ediyor? Bir multisig mi var ya da governance tarafından mı kontrol ediliyor? Bunlar önemli parametreler. Bunları kontrol etmekte büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Cream Finance Ethereum üzerinde çalışan bir aslında borç alma, borç verme platformu olarak özetleyebiliriz. Önümüzdeki aylarda mainnet'e çıkacak Arbitrum üzerinde Cream Finance'in çalışacağı da açıklandı. Yani Arbitrum üzerinde çalışacak proje sayısı gittikçe artıyor ve sanırım mainnet'e geldiklerinde birden fazla projeyle bir ekosistem oluşturacaklar. Dolayısıyla bunu takip etmekte ve kullanmakta da fayda var. Çünkü Ethereum ağına göre çok daha uygun seviyede işlem yapmak mümkün olacak. ZKswap ile ilgili de kısa bir habere yer vermek istedim. Burada yine ZKswap bir Layer 2 çözümü. Sağlayacakları aslında takas platformu ile birden fazla zincir arasında takas işlemlerini gerçekleştireceklerini söylüyorlar. Bu zincirler Ethereum, Binance Smart Chain, Heco ve Oxchain olarak yer alıyor. İlgili haberi de linkten giderek detaylı inceleyebilirsiniz. Twitter köşesinde Darren Lau'nun bir tweet dizisine yer verdim. Burada aslında hem kripto ile ilgili hem de DeFi ile ilgili birçok temel seviyede bilgiyi bulabileceğiniz linklere, videolara, tutorial'lara yer vermiş. Bu Flood'un sadece başı. Tweet'e gittiğinizde alt taraflarda onlarca link göreceksiniz. Hani merak ettiğiniz konular varsa bu linkler arasında muhtemelen sizin işinizi görecek bir takım bilgiler çıkacaktır. İncelemenizi tavsiye ediyorum. Yine bir kullanıcı Yearn Finance'in kullanıcılarını analiz etmiş. Burada detaylı bir analiz var. Eğer Yearn Finance kullanıyorsanız ya da yatırımcısıysanız bunu inceleyebilirsiniz. Ama burada bana ilginç gelen konu şu oldu. Yearn Finance'ın kullanıcılarının büyük bir kısmının 5.000 ile 25.000 dolar arası yatıran küçük yatırımcılar olduğu gerçeği var. Yani aslında hani balinalar tarafından değil de normal kullanıcılar tarafından büyük oranda kullanılan bir protokol Yearn Finance. Yine tweet'e gidip daha detaylı incelemeyi kendiniz de okuyabilirsiniz. Bu haftalık bülten bu kadar. Eğer DeFi Library bültenlerini faydalı buluyorsanız abone olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Yine Gitcoin üzerinden bahsettiğim gibi destekte bulunabilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.